Olay bir. Bay A seks işçisi olarak çalışmaktadır. Bay A, kolluk kuvvetlerinin denetim yaptığı bir günde X caddesi üzerinde müşteri beklemektedir. Kolluk kuvvetleri tarafından Bay A'ya fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız ettiği gerekçesiyle idari yaptırım karar tutanağı düzenlenerek beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunun otuz yedinci maddesi uyarınca idari para cezası uygulanmıştır. Bunun üzerine Bay A, anılan kanunda fuhuş eylemine karşı bir yaptırım bulunmadığı ve idari yaptırım karar tutanağında hangi fiilleriyle başkalarını rahatsız ettiği belirtilmediğinden idari para cezasına itiraz etmiştir. İtirazı inceleyen Ankara beşinci Sulh Ceza Hakimliği, Bay A'nın itirazını kesin olarak reddetmiştir.
Evet sevgili öğrenci arkadaşlarım, hep birlikte olayımızı izledik. Olayla ilgili sorumuzu soralım. Bu olayda Bay, parantez içerisinde Bayan A'nın cezalandırılmasını suçta ve cezada kanunilik ilkesi bakımından değerlendiririz. Cevabımıza geçiyoruz. Cevabımız yine bir Anayasa Mahkemesi'ne konu olay olduğu için Anayasa Mahkemesi kararından ilgili bölümleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Anayasa Mahkemesi'nin yirmi bir Aralık iki bin on yedi tarihli kararı suç ve cezaların kanuniliği ilkesinin ihlal edildiğine ilişkin iddia. Başvurucunun iddiaları ve bakanlığın, yani Adalet Bakanlığı'nın ona karşı vermiş olduğu cevaplar neler, onları paylaşalım. Başvurucu idari para cezası tutanağında yer alan fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız etmek fiiliyle beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunun otuz yedinci maddesinde tanımlanan ve idari para cezasına dayanak olarak gösterilen mal veya hizmet satmak için başkalarını rahatsız etmek fiilinin birbiriyle uyuşmadığını, anılan kanunda fuhuş eylemine karşılık yaptırım bulunmadığını belirtmiştir. Başvurucu, fuhuş yapmanın beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nda da suç olarak düzenlenmediğini, dolayısıyla cürüm veya kabahat olarak nitelendirilmeyen eyleminin cezalandırılmasının Anayasanın otuz sekizinci maddesinde yer alan suç ve cezaların kanuniliği ilkesine aykırı olduğunu ileri sürmüş. Ayrıca başvurucu Ekonomik sebeplerle seks işçisi olması nedeniyle sürekli olarak aynı ceza tehdidine maruz kalmasının kaçınılmaz olduğunu, kaldı ki hali hazırda dört adet aynı nitelikteki idari para cezasına karşı açtığı davalardan ikisinin derdest olduğunu, aynı nitelikteki eylemler nedeniyle tüm ülke çapında uygulanan idari para cezalarının ekonomik özgürlüğüne ve özel hayatın gizliliğine yönelik bir müdahale oluşturduğunu iddia etmiştir. Bunun yanı sıra başvurucu, tesis edilen idari para cezası ve bu karara karşı yaptığı itirazın iddiaları dikkate alınmadan reddedildiğini belirterek Anayasanın onuncu maddesinde düzenlenen eşitlik ilkesinin yirminci maddesinde tanımlanan özel hayata saygı hakkının, otuz altıncı maddesinde yer alan adil yargılanma hakkının ve otuz sekizinci maddesinde düzenlenen suç ve cezaların kanuni ilkesinin ihlal edildiğini ileri sürmüş, ihlalin tespitiyle yeniden yargılama yapılmasına karar verilmesini talep etmiştir. Bakanlık görüşünde Ankara ili Çankaya ilçesinde kamuya açık bir alanda gerçekleştirdiği eyleminin başvurucunun özel hayatı kapsamında değerlendirilip değerlendirilemeyeceğinin takdiri Anayasa Mahkemesi'ne ait olduğunu belirtmiştir. Başvurucunun eyleminin özel hayat kapsamında değerlendirilmesi durumunda ise özellikle hassas, ahlaki veya etik meselelerin ortaya çıktığı olaylarda Avrupa Konseyi'ne üye devletler arasında çatışan menfaatlerin önemi ve menfaatleri en iyi koruyan aracın seçimi konusunda bir konsensüs bulunmuyorsa devletin takdir alanının daha geniş olduğu vurgulanmıştır. Başvurucu bakanlık görüşüne karşı beyanında seks işçiliği yaparak geçimini temin ettiğini, bir kişinin gece vakti sokakta seks işçiliği yapmasının mevzuatta suç veya kabahat olarak düzenlenmediğini, üçüncü kişileri ne surette rahatsız ettiği konusunda idari para cezası tutanağında somut tespitlerin bulunmadığını, dolayısıyla kanunda suç veya kabahat sayılmayan eylemin cezalandırılmasının suç ve cezaların kanuni ilkesini ihlal ettiğini belirtmiştir. Evet, Anayasa Mahkemesi tarafından yapılan değerlendirmeye bakıyoruz. İddianın değerlendirilmesine dayanak alınacak Anayasanın suç ve cezalara ilişkin esaslar kenar başlıklı otuz sekizinci maddesinin birinci fıkrası şöyledir. Kimse işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanunun suç saymadığı bir fiilden dolayı cezalandırılamaz. Kimseye suçu işlediği zaman kanunda o suç için konulmuş olan cezadan daha ağır bir ceza verilemez. Anayasa Mahkemesi olayların başvurucu tarafından yapılan hukuki nitelendirmesiyle bağlı olmayıp olay ve olguların hukuki tavsifini kendisi takdir eder.
Başvurucunun kanunda fuhuş eylemine karşılık bir yaptırım bulunmadığı halde cezalandırıldığı ve bu yöndeki itirazlarının derece mahkemesi kararında incelenmediği yolundaki iddialarının Anayasanın otuz sekizinci maddesinde güvence altına alınan suç ve cezaların kanuni ilkesi kapsamında incelenmesi gerekmektedir. Başvurucu geçimini fuhuş yoluyla sağladığından söz konusu para cezalarıyla sürekli karşılaşması ihtimali nedeniyle özel hayatın gizliliğinin ve ekonomik özgürlüğünün zarar gördüğünü ileri sürmektedir. Olayda başvurucunun fuhuş yapmaktan tamamen alıkonulması, fuhuş yapmasının yasaklanması veya fuhuş yaptığı için cezalandırılması hususları söz konusu değildir. Zira idari para cezası tutanağında fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız etmek fiili belirtilmiş olduğundan söz konusu idari yaptırımın salt fuhuş yapmaya yönelik değil, ancak bu amaçla başkalarını rahatsız etmek fiiline dayandırıldığı anlaşılmaktadır. Bu nedenle fuhuşun meslek edinilmesi olgusunun özel hayatta saygı hakkı çerçevesinde korunması gerekli hukuki bir menfaat olup olmadığı hususunda mevcut başvuruda tartışılmasına gerek bulunmamaktadır. Ayrıca başvurucu söz konusu para cezalarıyla sürekli karşılaştığını belirtmişse de idari yaptırım işlemlerinin her birinin gerekçesi ve koşulları farklı olabileceğinden her somut olayın kendi koşulları içinde incelenmesi uygun olacaktır. Üstelik olağan kanun yolları incelemesinden sonra sadece bir idari yaptırım kararı yönünden bireysel başvuru yapılmıştır. Başvurucu söz konusu idari yaptırımın kanun dayanağı olmadığını ileri sürmektedir ki başvurucunun iddiaları zaten anayasanın otuz sekizinci maddesi çerçevesinde inceleneceğinden özel hayata saygı hakkı yönünden ayrıca bir inceleme yapılması gerekli değildir. Bunun yanı sıra başvurucu soyut olarak eşitlik ilkesinin ihlal edildiğini ileri sürmüşse de kendisine hangi temele dayalı olarak ayrımcılık yapıldığına ilişkin herhangi bir beyanda bulunmadığı gibi belirtilen iddiasını temellendirecek herhangi bir somut bulgu ve kanıt da sunmamıştır. Bu sebeple somut başvuruda eşitlik ilkesine ilişkin şikayetin temellendirilemediği anlaşıldığından bu iddia yönünden ayrıca inceleme yapılmasına gerek bulunmamaktadır. Esas açısından değerlendirildiğinde anayasanın ikinci maddesinde belirtilen hukuk devleti, insan haklarına dayanan, bu hak ve özgürlükleri koruyup güçlendiren, eylem ve işlemleri hukuka uygun olan, her alanda adaletli bir hukuk düzeni kurup bunu geliştirerek sürdüren, anayasaya aykırı durum ve tutumlardan kaçınan, hukuku tüm devlet organlarına egemen kılan, anayasa ve yasalarla kendini bağlı sayan, yargı denetimine açık olan devlettir.
Ceza ve ceza yerine geçen güvenlik tedbirlerine ilişkin kurallar, anayasanın konuya ilişkin kurallarına aykırı olmamak kaydıyla ülkenin sosyal, kültürel yapısı, ahlaki değerleri ve ekonomik hayatın gereksinimleri göz önüne alınarak saptanacak ceza politikasına göre belirlenir. Kanun koyucu cezalandırma yetkisini kullanırken toplumda hangi eylemlerin suç ya da kabahat sayılacağı, bunların hangi tür ve ölçüdeki ceza yaptırımı ile karşılanacağı, nelerin ağırlaştırıcı ve hafifletici sebep olarak kabul edileceği konularında takdir yetkisine sahiptir. Hukuk devletinde ceza hukukuna ilişkin düzenlemelerde olduğu gibi idari yaptırımlar açısından da hangi eylemlerin kabahat sayılacağı, bunlara uygulanacak yaptırımlar bakımından yaptırımın türü ve ölçüsü, yaptırımın ağırlaştırıcı ve hafifletici nedenlerinin belirlenmesi gibi konularda kanun koyucu takdir yetkisine sahiptir. Bununla birlikte kanun koyucunun takdir hakkı kapsamında öngördüğü yaptırımın adil ve hakkaniyete uygun olması gerekmektedir. Anayasanın otuz sekizinci maddesinde yer alan suçta ve cezada kanunilik ilkesi uyarınca hangi eylemlerin yasaklandığı ve bu yasak eylemlere verilecek cezaların hiçbir kuşkuya yer bırakmayacak biçimde kanunda gösterilmesi, kuralın açık, anlaşılır ve sınırlarının belli olması gerekmektedir. Suçlar kadar katı değerlendirilmemekle birlikte bu ilke ana hatlarıyla kabahatler içinde geçerli kabul edilmektedir. Kişilerin yasak eylemleri önceden bilmeleri gerektiği düşüncesine dayanan bu ilkeyle temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınması amaçlanmaktadır. Suç ve cezaların kanuni ilkesi hukuk devletinin kurucu unsurlarındandır. Kanunilik ilkesi genel olarak bütün hak ve özgürlüklerin düzenlenmesinde temel bir güvence oluşturmanın yanı sıra suç ve cezaların belirlenmesi bakımından özel bir anlam ve önemi haiz olup bu kapsamda kişilerin kanunen yasaklanmamış ve yaptırıma bağlanmamış fiillerden dolayı keyfi bir şekilde suçlanmaları ve cezalandırılmaları önlenmekte. Buna ek olarak suçlanan kişinin lehine olan düzenlemelerin geriye etkili olarak uygulanması sağlanmaktadır. Kamu otoritesinin ve bunun bir sonucu olan ceza verme yetkisinin keyfi ve hukuk dışı amaçlarla kullanılmasının önlenebilmesi, kanunilik ilkesinin katı bir şekilde uygulanmasıyla mümkün olabilir. Bu doğrultuda kamu otoritesini temsil eden yasama, yürütme ve yargı erklerinin bu ilkeye saygılı hareket etmeleri, suç ve cezalara ilişkin kanun düzenlemelerin sınırlarının yasama organı tarafından belirgin bir şekilde çizilmesi, yürütme organının sınırları kanunla belirlenmiş bir yetkiye dayanmaksızın düzenleyici işlemleriyle suç ve ceza ihdas etmemesi, Ceza hukukunu uygulamakla görevli yargı organının da kanunlarda belirlenen suç ve cezaların kapsamını yorum yoluyla genişletmemesi gerekir. Hukuki güvenlik ve belirlilik ilkeleri hukuk devletinin ön koşullarındandır. Kişilerin hukuki güvenliğini sağlamayı amaçlayan hukuki güvenlik ilkesi, hukuk normlarının öngörülebilir olmasını, bireylerin tüm eylem ve işlemlerinde devlete güven duyabilmesini, devletin de yasal düzenlemelerinde bu güven duygusunu zedeleyici yöntemlerden kaçınmasını gerekli kılar. Belirlilik ilkesi ise yasal düzenlemelerin hem kişiler hem de idare yönünden herhangi bir duraksamaya ve kuşkuya yer vermeyecek şekilde açık, net, anlaşılır ve uygulanabilir olmasını, ayrıca kamu otoritelerinin keyfi uygulamalarına karşı koyucu önlem içermesini ifade etmektedir. Bu bakımdan kanunun metni bireylerin gerektiğinde hukuki yardım almak suretiyle hangi somut eylem ve olguya hangi hukuksal yaptırımın veya sonucun bağlandığını belli bir açıklık ve kesinlikle öngörebilmelerine imkan verecek düzeyde kaleme alınmış olmalıdır. Dolayısıyla kanunun uygulanması öncesinde muhtemel etki ve sonuçlarının yeterli derecede öngörülebilir olması gereklidir. Belirlilik ilkesi hukuksal güvenlikle bağlantılı olup birey belirli bir kesinlik içinde hangi somut eylem ve olguya hangi hukuksal yaptırımın veya sonucun bağlandığını, bunların idareye hangi müdahale yetkisini doğurduğunu kanundan öğrenebilme imkanına sahip olmalıdır. Birey ancak bu durumda kendisine düşen yükümlülükleri öngörüp davranışlarını düzenleyebilir. Hukukun üstünlüğünün temel bileşenlerinden biri olan suç ve cezaların kanuni ilkesi, amaçları ve ulaşmak istenen hedefleri de gözetilerek keyfi kovuşturma, mahkumiyet ve cezalandırmaya karşı etkili güvenceleri temin edecek şekilde yorumlanmalı ve uygulanmalıdır. Aynı zamanda kanunun bir sonucu olarak suç kabul edilmeyen bir eylemin kıyas yoluyla kişilerin aleyhine genişletilerek yorumlanması da ilkeye aykırılık oluşturacaktır. Somut olayımıza geldiğimizde somut olayda başvurucuya beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun otuz yedinci maddesinde yer alan mal veya hizmet satmak için başkalarını rahatsız etmek hükmü esas alınarak idari para cezası uygulanmıştır. İdari para cezasına dair tutanakta başvurucunun fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız etmek fiilini işlediği belirtilmiştir.
Bireysel başvuru formunda başvurucu seks işçisi olarak çalıştığını, iki bin on dört tarihinde B caddesinde müşteri beklerken polislerin gelerek kendisine idari para cezası uyguladıklarını beyan etmiştir. Gerek beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunda gerekse beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunda fuhuş yapmak suç olarak düzenlenmemiştir. Kabahat beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun ikinci maddesinde kanun karşılığında idari yaptırım uygulanmasını öngördüğü haksızlık olarak tanımlanmış olup beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunun hiçbir hükmünde fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız etmek fiili de kabahat olarak belirtilmemiştir. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu iki yüz yirmi beşinci maddesinde alenen cinsel ilişkide bulunan veya teşhircilik yapan kişilerin cezalandırılacağı belirtilmiş olmakla birlikte somut olayda başvurucunun bu şekilde eylemi olduğu yönünde herhangi bir tespitte söz konusu değildir. İdari para cezasına dair tutanakta başvurucuya fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız etmek fiili isnat edilmiş ve uygulanan cezaya dayanak olarak beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunun otuz yedinci maddesinde yer alan mal veya hizmet satmak için başkalarını rahatsız etmek hükmü gösterilmiştir. Anılan hükmün gerekçesinde mal veya hizmet satışı sırasında bu amaçla kişilerin taciz edilmesi ve yüksek sesle müşteri daveti gibi uygulamaların önüne geçilmesi amacıyla söz konusu hükmün getirildiği belirtilmektedir. Başvurucuya isnat edilen eylemin anılan hüküm kapsamında olup olmadığının anlaşılabilmesi için hükmün içerdiği unsurlara bakılmalıdır. Buna göre beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun otuz yedinci maddesinde yer alan hükümde mal veya hizmet satmak amacıyla hareket etmek ve başkalarını rahatsız etmek unsurları yer almaktadır. Başvurucuya isnat edilen eylemin bu unsurlarla uyumlu olup olmadığının araştırılması gerekmektedir. Hükümdeki ilk unsur olan mal veya hizmet satmak amacıyla hareket etmek unsuru yönünden olaya bakıldığında kendi bedenini para karşılığında cinsel ilişkisi için, ilişki için arz eden bir mal sunduğunun kabulü mümkün değilse de hizmet sunduğu iddia edilebilir. Hatta ilgili hukuk kısmında yer verilen üç bin altmış beş sayılı kanun, yüz doksan üç sayılı kanun ve beş bin beş yüz on sayılı kanun ilgili hükümleri fuhuşun ekonomik faaliyet kapsamında hizmet olarak kabul edilmesi gerektiği tezine delil olarak ileri sürülebilir. Ancak unutulmamalıdır ki ekonomi bilimi ve vergilendirme siyaseti vergiyi doğuran olay kavramı bakımından bir eylemin kanunen yasak, hukuka, insan haklarına ya da genel ahlaka aykırı olup olmamasıyla ilgilenmez. Oysa bir eylemin insan haklarına aykırı olması, anayasanın bir gereği olarak Anayasa Mahkemesi'nin görev alanını doğrudan ilgilendirmektedir.
Anayasa, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin insan haklarına saygılı, demokratik bir hukuk devleti olduğunu belirtmektedir. Anayasa Mahkemesi pek çok kararında hukuk devletinin insan haklarına dayanan, bu hak ve özgürlükleri koruyup güçlendiren, eylem ve işlemleri hukuka uygun olan, her alanda adaletli bir hukuk düzeni kurup bunu geliştirerek sürdüren, anayasaya aykırı durum ve tutumlardan kaçınan, hukuku tüm devlet organlarına egemen kılan, anayasa ve yasalarla kendini bağlı sayan, yargı denetimine açık olan devlet olduğunu vurgulamıştır. Bu doğrultuda somut olaydaki meselenin anayasanın öngördüğü ilkeler, temel hak ve özgürlüklerin korunması, suç ve cezaların belirlenmesine hakim olan ilkeler ve devletin ceza siyaseti çerçevesinde ele alınması gerekmektedir. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru incelemesinde bir kanun hükmünün suç ve cezaların kanuni ilkesi yönünde değerlendirmesi sırasında salt ekonomi biliminin ve vergilendirme siyasetinin ilkeleri doğrultusunda hareket etmek yanlış sonuçlara ulaşılmasına sebep olacaktır. Günümüzde insanların hiçbir ayrım gözetmeksizin sadece insan olmaları sebebiyle insanlık onurunun gereği olarak hak ve özgürlüklere sahip oldukları yaygın şekilde kabul edilmektedir. İnsan haklarının esas olarak bireylerin özgürlük, onur ve saygınlığını korumaya amaçladığını ifade etmek gerekir. Nitekim Anayasa Mahkemesi insan onuruna saygı kavramı insanın hangi durum ve şartlar altında bulunursa bulunsun sırf insan olması nedeniyle sahip olduğu değerin tanınması ve sayılması olarak ifade edilmiştir. İnsan onuruna saygı kavramı kişisel özerklik ile birlikte ele alınmalıdır. İnsan onuruna saygı, bireylerin kararlarına ve tercihlerine başka kişilerin haklarına zarar vermediği sürece saygı duymayı da gerektirmektedir. Yukarıda belirtildiği üzere fuhuş olgusu sadece bireyi ilgilendiren bir olgu olmayıp sosyal ve ekonomik boyutları olan, aynı zamanda toplum sağlığı ve ahlaki değerleri de etkileyen çok boyutlu bir olgudur. Günümüzde fuhuş demokratik toplumlarda insan onuruyla bağdaşmayan bir olgu olarak kabul edilmektedir. Nitekim Birleşmiş Milletler İnsan Ticaretinin ve İnsanların Fuhuş Yoluyla Sömürülmesinin Yasaklanması Sözleşmesi'nin başlangıç kısmında fuhşun ve bunun beraberinde fuhuş amacıyla insan ticaretinin insan onuru ve değeriyle bağdaşmadığı, bireyin, ailenin ve toplumun refahını tehlikeye attığı belirtilmiştir. Bu yaklaşım nedeniyle demokratik ülkeler fuhşu meslek edinmiş yetişkinleri cezalandırmaktan vazgeçmekte, bu kişilerin fuhuştan kurtulmaları için onlara gerekli rehabilitasyon, istihdam ve teşvik programları uygulamakta, fuhşa aracılık edenler ile cinsel ilişki satın alan kişileri cezalandırma yoluna gitmektedir.
Belirtilen ilkeler ve özellikle insan onuru kavramı doğrultusunda bakıldığında beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunun otuz yedinci maddesi hükmünde belirtilen mal ve hizmet satışının insan bedeninin fuhuş için satışa sunulmasını da içerdiği, bu durumun herkes tarafından açık ve net olarak böyle bilindiği ve anlaşıldığı yahut gerektiğinde hukuki yardım almak suretiyle bireylerin bunu anlayabilecekleri sonucuna ulaşmak mümkün değildir. Kamu makamlarının aksine yorumu, anılan hükmün amacını aşan zorlama, öngörülemez bir yorum olup, insan bedeninin meta olarak algılanması anlamına geleceğinden insan onuruyla da bu yorum bağdaşmayacaktır. Yasa koyucunun kişilerin fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız etmelerini önlemek için kanuni düzenleme yapması ve bu davranışı yaptırıma bağlaması elbette mümkündür. Ancak insan onurunun korunduğundan söz edilebilmesi için bu şekildeki bir kanun hükmünün açık ve net, öngörülebilir ve sınırları belirli şekilde düzenlenmesi gereklidir. Üstelik başvurucuya isnat edilen fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız etme fiilinin cezasını belirleyen kanun dayanağının ne olduğu konusunda idarenin de tereddüt geçirdiği, dolayısıyla hangi somut eylem ve olguya hangi hukuksal yaptırımın bağlandığı konusunun idare yönünden de açık, net ve anlaşılır olmadığı görülmektedir. Zira Ankara Valiliği'nin iki bin on altı tarihli yazısından anlaşılacağı gibi idare aynı eyleme daha önce beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun otuz ikinci maddesini uygulamaktayken idari yargı mercilerinin iptal kararı vermesi üzerine bu kez anılan kanunun otuz yedinci maddesini uygulamaya başlamıştır. Tüm bu açıklamalar ışığında beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunun otuz yedinci maddesine yer alan mal veya hizmet satmak için başkalarını rahatsız etmek hükmünün başvurucuya isnat edilen fuhuş yapmak için başkalarını rahatsız etmek fiili bakımından kanunilik unsurunu taşımadığı ve anılan fiili kapsamadığı sonucuna varılmıştır. Anayasanın altıncı maddesine göre hiç kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisini kullanamaz. Kamu makamlarının kendilerince rahatsız edici buldukları hal ve davranışları hukuk boşluğu bulunduğunu öne sürerek yorum yoluyla cezalandırmaları, bu surette kanunda öngörülmeyen bir kabahat ihdas etmeleri kabul edilemez. Buna göre beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunda fuhuş amacıyla başkalarını rahatsız etmek fiilini öngören bir kabahat düzenlenmemiş olduğundan başvurucunun herhangi bir kanuni dayanak olmaksızın cezalandırıldığı sonucuna varılmıştır.
Kamu makamlarının beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun otuz yedinci maddesine ilişkin zorlama ve öngörülemez şekildeki uygulaması somut olayda yorumla kabahat ihdas edilmesi sonucunu doğurmuştur. Ortaya çıkan bu sonuç, Anayasanın otuz sekizinci maddesinin birinci fıkrasında düzenlenen suç ve cezaların kanuni ilkesiyle bağdaşmamaktadır. Açıklanan sebeplerle başvurucunun beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunda kabahat olarak öngörülmemiş olan fiil nedeniyle kamu makamlarınca yoruma dayalı olarak idari para cezası ile cezalandırılmasının suç ve cezaların kanuni ilkesini ihlal ettiği sonucuna ulaşılmıştır. Evet sevgili öğrenci arkadaşlarım, çok değerli ceza hukukçuları, görüldüğü üzere bu kararda kapsamlı bir şekilde ceza hukuku bakımından kanunilik ilkesinin anlamı ve yorumun genişletilmesi durumunda yeni kabahat ihdas edilmesi anlamına geleceği, bunun da erkler aykırılığı bakımından doğru bir durum olmayacağı ifade edilmiş. Yorum yoluyla yeni kabahat ihdas edilmesinin yargının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait olan yasama yetkisinin kullanılması sonucunu doğuracağı vurgulanmıştır. Son derece kanunilik ilkesi ile ilgili olarak kapsayıcı ve açıklayıcı bir Anayasa Mahkemesi kararı.